Ankara'ya soruyorum. Ana dilde eğitim gelecek mi? Bakın, bizler burada Almanya'da yaşıyoruz. Kürtler o topraklarda Türklerden önce yaşamış. Biz burada haklı olarak güzel Türkçemizin, Kürtçemizin kaybolmaması için mücadele veriyoruz. Ve biz Yeşiller olarak da bunu destekliyoruz. Ama hangi yüzle Ankara'dan siyasetçiler buraya gelip Türkçe hakkından söz ediyorlar? Arkasından da Türkiye'de Kürtçe'ye hayır diyorlar. Böyle yüzsüzlük dünyanın neresinde var?